Yeniden merhabalar.
Yaşasının nedenini anlayamamıştık ama onu mutlu görmek beni de babamı da çok sevindiriyordu.
Biliyorsunuz ki ben kanalımı yepyeni, yani daha çok yeni oldu. Yeni açtım ve benim bugün konserim var.
Endişeli olduğu zaman genellikle üst sona çıkmaz, genellikle tıpkı gençler gibi heyecanlar içinde patlatır.
Umarım gel, yani unutmamışsınızdır. Ee, bazıları unuttu ama diğer konserime de gelebilirmişsiniz.
Üzgün içinde adeta yerinde duramaz ama bazı dönemlerde çok hassas ve sinirli oluyor.
Hoş geldiniz efendim. Oksel'le biletleriniz şuradaydı değil mi? Evet evet biz e, şu yani...
Sinirli olduğu zamanlarda da konuşulduğundaki gibi coşkuludur.
Ay pardon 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 beni görmemeleri lazımdı. Evet evet onun bugün konseri var.
Gözlerinden adeta alevler fışkırır. O sinirlendiğinde bir uzay mekiğine binip
Evet biz geçelim. Biletlerinizi oradaki şeye geri bırakın.
aya filan kaçmak en iyi çözüm olabilir. Bu dönemlerde onu sinirlendiren ne olursa olsun sonuçta annemin söylendiği kişiler ve babam.
Tamam. Burada mıydık ya? Konser ne zaman başlıyor? Siz trene yani oradaki şeye binin de. E, oradaki kişiler sizi yönlendirir.
Bu çocuk senin cevapların yüzünden derslerini ihmal ediyor.
Şuraya da ben kapatayım.
Yine seninki düşkünlüğün yüzünden geleceğimizi de geç kaldık.
Merhabalar. Biz biraz yemek yiyecektik de.
Ne yani bana çikolata alma, almadın mı gibi cümleler annemle babamın tartışmalarının odak noktasındadır.
Yemek mi? Tamam. Yani yiyebilirsiniz. Bu arada bakın ne buldum.
Dediğim gibi annem bugün her zamankinden daha da mutlu görünüyordu.
Evet evet. Biz Oksel'le biletlerimiz de var yani.
Yani şanslı günümüzdeydik.
Tamam, dondurma mı alacaksınız? Yani ne alacaksınız?
Hadi biz babamla yürüyüşe çıkacağız.
Ben de ne yani ya?
Sen de istersen arkadaşlarınla buluşabilirsin ya da bilgisayar oyunu oynayabilirsin.
Ay. Tövbe.
Bugün pazar, biraz hareket sana da iyi gelecektir dediğini duyunca emin oldum.
Tamam tamam, ben direkt bunu alıyorum. Şunu şöyle.
Evet, kesinlikle şanslı günümüzdeydik.
Tamam, o zaman size de şundan verelim.
Evden ayrıldıktan hemen sonra ne yapacağımı düşünmeye başladım.
Hı, teşekkürler. Gel şuraya. Lan şunları bir atın.
Fakat içimden hiçbir şey
Şey onlar. <gasps> Ne yaptınız siz?
gelmiyordu. Kendimi mutlu hissedemiyordum.
Ay ne yaptıysak ne yaptık?
Aklımda sürekli şu yalnız olayı vardı.
Aa. Neyse şunu da şey götüreyim.
Tam bu sırada kapı çalındı.
Nereye? Oraya girmek yasak.
Gözetleme deliğinden gelenin kim olduğuna baktım.
Şunu verecektim de. Tamam ben veririm.
Annem yabancılara kapıyı açmama konusunda oldukça katı bir tutumu var.
Bana desene, başka biri zannedecekler seni.
Bu yüzden onlar evde olmadığı zamanlarda asla kimin geldiğine bakmadan kapıyı açmıyorum.
Heh. Buyurun hanımefendi. Makyajınızı kendiniz yapacaktınız değil mi? Evet evet ben kendim özel bir tane makyaj buldum da.
Gözetleme deliğinden baktığımda kocaman bir kafayla karşılaştım.
Aslında biz de yapabilirdik. Bizim özel makyaj şeylerimiz var.
Bu kafa bir sağa bir sola dönüyor ve arada sırada gözünü deliğe dayayarak içeride ne olduğunu görmeye çalışıyordu.
Yok yok ben kendim yaparım. Pekala, ben şuraya geri geçeyim göreyim.
Yeniden görüş almak için bir adım geriye gittiğimde gelenin en yakın arkadaşlarından Mike olduğunu anladım.
Evet şimdi bakın burada çok güzel şeyler gelmiş. Ee, bu, bakın böyle bir şey taktım.
Kapıyı açarak "Mike dostum, gözetleme deliği evin içindeki dışarıyı görebilirsin diye yapılmıştır.
Elbisemi falan giydim. Ee, yani gerekmiş, gerekiyormuş. Şarkının melodisi buradan bana geliyor.
Sen dışarıdan bakasın diye değil" dedim.
Ben duyamayacakmışım. Aslında dün bu kızın şeysi vardı, konseri.
Bir dakika. Yeniden görüş almak için bir adım geriye gittiğimde gelenin en yakın arkadaşlarından Mike olduğunu anladım.
Bugün de benim var. İnşallah yani güzel olacak.
Kapıyı açar açmaz gözetleme deliği evin içindeki dışarıyı Gitsin diye yapılmıştır.
Güzel geçecek sizinle günüm. Bu arada umarım unutmamışlardır Puiler ya.
Sen de şaka makasın <laughs> diye dedim.
Ya da ikinci gösterime geleceklerdir.
Bunu söylerken gülüyordum ama Mike gülmemişti. Suratı asıktı ve tepkilerini yapacağım için diye bir koltuğa oturdu.
Çünkü e, onlar bazen çok işleri falan oluyor. Ve gel gelemiyorlar yani, arkadaşım olsa bile yani bazı sebeplerden dolayı gelemiyorlar.
Mike iyi misin, neyin var diye sorduğumda bir sürü cevap vermedi. Sorun olduğunu duyunca kendimi çok mutsuz hissediyordum.
Bu yüzden çok işleri var.
Tabii peki neden böyle hissediyorsun diye sordum.
Evet, şunu biraz yiyeyim. Ay biraz yedim, hepsini yedim.
Merak dolu ilgiyle inan bilmiyorum.
Şimdi çok güzel oldu. Şurada birazcık şunu içeceğim.
Sadece çok mutsuz hissediyorum diye karşılık verdi. Bu şekilde sebepsizce mutsuz hissetmeyen çok saçma Mike.
Pepsi sanırım yani bana Pepsi dediler. Allık rengi biraz çok kaba.
Bir sebebi olmalı.
Ama bir, bir yavaş yani çok küçük sürmeyi düşünüyorum yani ben.
Mesela sevdiğin aramızı yapacağımız şakalaşmaya dersini
O, o şey siz fazla gelmişsiniz ya. Ay şey biz biletleri önceden vermiştik, kusura bakmayın yani size de zorluk çıkartmak istemeyiz. Tamam tamam sorun yok, buyurun geçin. Sen niye takmadın bileklik? Ya unuttum. Ee, şey bileklik alabilirsiniz isterseniz. Tamam alırız satılıyorsa. Geç kanka. Bugün en sevdiğimizin konseri var arkadaşımızın. Selamünaleyküm. Biz bir şeyler yemeyeceğiz fazla bir şey. Ay kanka gel gel. V I P olan tarafa gidelim. Aynen. Orada daha çok var sanırım. Hoş gelmişsiniz. Hoş bulduk. Buyurun biletler. Tamam buyurun geçin. Bir dakika dur, sahte mi doğru mu bir okutayım. Tamam doğru. Bunları da giderken çöpe atabilirsiniz. Yani şimdilik bir işe yaramaz. Sadece girerken bir de çıkarken. Çıkarken o zaman cebimizde kalsın. Yok çıkarken lazım olmuyor. O zaman siz bana verin direkt. Şu suyu da çöpe atın. Ne? Tamam tamam. Birazdan çıksın sahneye. Bütün oyuncular yavaş yavaş gelmek üzere. Tamam. Ee. Bekleyin. Biz de kalıyoruz. Tamam. Hanımefendi bitti mi işiniz? Ee, evet evet bitti. Tamam o zaman onu da için ondan sonra hemen ee, gitmeniz lazım konsere. Ya ben çok heyecanlanırım. Arkadaşlar ağlayacağım. Çok duygulandım abi. Neyse tamam ben bunu yapabilirim. Ben çok güçlü bir kızım. <laughs> Neyse. <laughs> Selam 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 selam. Hanımefendi şimdi değil, daha diğer kişiler gelmedi. Ha, ha, tamam tamam. Oo, birazdan evet tamamdır. Herkes geldi. Uf çok sıkışık. Asıl siz sıkıştırdınız. Kanka elimi tut tamam.
Ben gideyim mi artık, makyajımı da yaptım. Tamamdır. Ay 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 şurada gideyim de. Selam. Aa, selam kızım. Bugün senin konserin vardı. Evet evet ben yine açtım o yüzden kanalımı. Ha doğru. Şey çıkar mısınız? Aa, benim konserim de daha yeni bitiyordu. Hmm, özür. Üf. Kanka. Ne var? Oo, bunun kaç tane fonu var? Ee, şey biz şuradan gidelim bence eve. Ne evisi ya? Üf, gideriz bir yerden. Çekilin. Onu göreceğiz, onu göreceğiz. Yürü, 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 yürü. Yürü. Biletleriniz nerede gençler? Biletler aşağıda. Ha tamam o zaman sorun yok. Ee, selam, selam millet. Selam abla, seni çok seviyoruz. Sadece bu kadar değiliz, daha yolda herkes var. Ay teşekkürler aşkım. Yürü, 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 yürü. Çok heyecanlıyım. Oo fazla. Abla seni çok seviyoruz. Evet, evet. Teşekkürler aşklarım, ben de sizi çok seviyorum. Abla çok güzelsin. Teşekkürler aşklarım. Çok güzel dans ediyorsun abla. Teşekkürler canlarım. Abla başka bildiğin dans yok mu? Var, bir saniye, hadi dans edelim o zaman. Bibi vikabi evini şivakami. Abla şarkısız ama çok güzel. Teşekkürler. Ay biz de şunun konserine gitsek mi? Aynen aynen gidelim, boş durmayalım. Selam, biz de geldik. <laughs> Ay, tek aralarında biz şeyiz. Aa, abla çok tatlı dans ediyorsun. Önünde biz varız. Bir biz. Eseneki ben. Selam. Yeni gelenlere de selam. Herkese selamlar. Müzik çalarlar, birazdan gelecekler aşklar. Abla yerim seni. Ben de sizi yerim canlarım. Hepiniz birer birer çok tatlısınız. Abla yani açtın ama bir sürü takipçin var. Ama abone olmayı unuttuk.
Boş verin, olursunuz yavaş yavaş. Ee, konser mi var lan? Aa selam, ben de katılayım, çekilin lan. Bir... Çok eğleniyoruz. Lan bu benim konserimden daha eğlenceli. Başka dans isteyen. Evet ya da hayır abla. İstediğin gibi dans et. Tamam o zaman. Hepinizi çok seviyorum canlar. Hoplayın. Abla çok güzel. Öleceğim. Oh. Hoplayın. Sizi çok seviyorum. Abla. Çok güzel. Daha burada ne? Daha bir sürü var. Tıt tırı tıt tırı tıt. Tırı tırı tıt tıt tırı. Klasik müzik çalmayın ya. Şey, başka isteğiniz mi var? Bir dakika, sen B T S'ten geldin. Evet. Abla B T S'i de gördük sayende. O ne demek tatlım, ben size konserlerimde kimleri göstereceğim. Bu da benim yeni dönen şarkım. Çok tatlısın. Gelin şurada zıplayalım. Wow! Sesindeki bassın. Abla sana hayranım. Ben de abla. Ben de. Belli aşklarım. Wow! Abla! Ay git yanımdan. Şey Allah uçuyordum. Yasak buralar, bu alanlara çıkmak. Çok güzel dans. Yeah.
Oh yes. Konser devam edecek. Kısa bir mola. Ya ya öf. Çok güzel abla, çok güzel. Çok güzel dans ediyorsun. İmza alabilir miyim? İmza alabilir miyim? İmza lütfen. İmza alabilir miyim? İmza, imza. Ay imzaya koşun, imza. İmza alacağız. İmza. Zaten benim en yakın arkadaşlarımdan biri. Ben her gün alabilirim. Ee, şey, çıkışta versem. Lütfen imza, lütfen ya. Bizi kırma lütfen. Lütfen imza, lütfen. Abla lütfen, hepiniz çok hayranınız. Bizi kırma. Tamam tamam, gelin imza vereceğim. Biletlerinizi alın buradan. Ay ben de alıyorum. Ya da yok, ben almayacağım ya. Şey e, kanka sen bana sabah falan verirsin. Veririm veririm. Allah'ım ya Rabbim ya Resul ya. Sıra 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 kapı sıra sıra. Şey fazla üzerime gelmesiniz mi diyorum. Abla hadi gel şimdi bana ver şu imzanı. Bir saniye, şuradaki pembe kalemler. Al tatlım. Ben konser yerine geri gidiyorum. Bekleyeceğim. Oh be, molaya girdik. Aynen aynen. Şunu yüzüme geri takayım da. Molada mıyız? Evet, birazdan tekrar başlayacak. Ay burada biraz oturalım biz de. Ellerim yoruldu lan. Ay ben bekleyeceğim burada. Ay ay çekil be. Abla abla al imza imza. Tamam bir saniye. Al tatlım. Kanka imza attı. Kanka yarın sen bana verirsin imza. Tamam kanka. İmza için e, bekleyenler. Biraz çabuk olur musunuz acaba? Şu kalemin ucu bitmiş. Şundan devam edeyim. Abla V I P de alabilir miyim? Tatlım olmaz. Hani gerçekten V I P istiyorsan. Yok. Gerçekten attı imza. İmza attı. Bakın kızlar, bana da attı gerizekalı. Ne kadar ünlü. Değil. Yeni ünlü olacak sayemizde. Aynen ama.
Kanka yarın bana verirsin. Hadi gelin biz de artık geri dönelim. Bize de verir misin imza? Tamam, sakin olun. Al kanka. Bana kaldı mı? Kaldı, hepinize kaldı. Sonra biletlerinizi şey yapın. Saklayın bakın, bir daha geleceğinizde bir daha buradan alırsınız. Abla senin konserin olurdu, biz gelmez miyiz? Çok tatlı. Şey. Eh, buyurun. Al tatlım. İmza verdiği çatlayın, patlayın. Şey, ben ne alacağım? İster bundan ister altın bilet. iki yüz elli bin T L dedim ama. İmza alalım lütfen. Buyurun. Eh, tamamdır. Tek altın bilet alan bu. En öne geçeyim lütfen. Bu kendini havalı zannediyor. Koyacağım ben bunu. Hmm, kıskanın işte. Bekleyelim bari. Herkes bence cebine koysun. Biletleri aldım. Tamamdır. Konser devam edecek aşklar. Abla sen daha dakika bir gol bir ne zaman açtın bu kanalı? Yeni açtım ve konserimin ilk olmasını istedim canlarım. Geldi geldi, hadi yürüyün, koş koş. Lan ne yapıyorsunuz? Oğlum. Aa. Ay geliyorum, hadi hadi. Koyul. Pardon, yerler yerler değişsin. Başlıyor.